Merhaba arkadaşlar, bir soru biyorum serimize devam ediyoruz. Bağışıklıkla ilgili bir sorumuz var, onu çözeceğiz. Videoları beğenip yorum yazmayı unutmayalım. Hemen başlayalım. Aşağıdaki şekilde bağışıklık sisteminde görevli K ve M özgül diyor savunma hücrelerinin virüs enfeksiyonlarına karşı etki mekanizmaları şematik olarak gösterilmiştir. K hücresi X bağışıklığı sağlıyormuş. M hücresi Y bağışıklığı sağlıyormuş. Bakın arkadaşlar ne oluyor? K hücresi plazma hücresine dönüşüyor ve bu ne yapıyor? Bakın antikor üretiyor. Tam virüsler arkadaşlar bu antikorlarla yok ediyor. Çöktürüyor yani. Buna biz aglütinasyon diyoruz. Çökme olayı yani. M hücresi ne yapmış? Bakın Y bağışıklığını sağlıyormuş. Kendi gidiyormuş bakın doğrudan enfekte olmuş arkadaşlar hücreyi ne yapıyormuş? Yok ediyormuş. Diyor ki hangileri yanlıştır diyor. Burada ne anladık biz arkadaşlar? K hücresi B lenfosittir. Ondan sonra M hücresi T lenfosittir. Diyor ki bize hangileri yanlıştır? K hücresi virüs antijenleri karşılaşma sonucu plazma hücrelerine dönüşen B lenfosittir. Söyledik. Y bağışıklığı diyor. Arkadaşlar bunu oluştur bağışıklıkları yazalım. Bakın B lenfosit ne üretiyor? Antikor. Antikor kanda nerede bulunur? Plazmada yani sıvıda. O yüzden bunu arkadaşlar sıvısal yani diğer ifadeyle humoral bağışıklık sağlar diyoruz. Veya sıvısal. Sebebi de arkadaşlar söylediğim şey. Burada arkadaşlar ne oluyor? Bakın doğrudan kendi gidiyor antijenle temas ediyor. Buna da arkadaşlar hücresel bağışıklık sağlar diyoruz. T lenfositin sağladığı bağışıklığa. Hücresel bağışıklık sağlar. Y diyor burada hücresel bağışıklıktan bahsediyor. Evet. Antijen içeren hedef hücrenin yüzeyine doğrudan bağlanan lenfosit tarafından yapılır. Evet. Söyleriz bunu. M hücresi diyor kemik iliğindeki kök hücrelerde üretilip diyor timüs bezinde olgunlaşıyor. O yüzden T lenfosit diyorlar arkadaşlar. Bu T oradan geliyor. Timüs bezinden. Bunu da söyledik. X bağışıklığı yani sıvısal bağışıklık evet olup diyor. Plazma hücrelerinin ürettiği antikorlar olur. Evet. Bazı arkadaşlar lenfositlerin bazıları plazma hücresine dönüşüyor. Yani B lenfositlerin bazıları. Bu da arkadaşlar antikor üretiyor deriz. X bağışıklığı savunmanın birinci hattını oluştururken diyor Y bağışıklığı savunmanın ikinci. Arkadaşlar bu ikisi beraber nedir? Savunmanın üçüncü hattıdır. Tamam mı? Dolayısıyla arkadaşlar üçüncü hat neydi? Özgül bağışıklık. 1 ve 2 özgül olmayan bağışıklıktı. Bunlar arkadaşlar antijene özgü oldukları için buna biz ne diyoruz? Özgül bağışıklık ve aynı zamanda bu savunmanın arkadaşlar üçüncü hattını oluşturuyor. Burada yanlış olan arkadaşlar E olmuş oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.